Vitrinlere oy, oynama gayesiyle biz yalan söyleyemeyiz. Dolayısıyla burada tabii çok dikkatli olmamız lazım. Yani olmadık şeyi varmış gibi gösterdiğimiz zaman arkadaşlar e, sıkıntı oluyor siyasette. Ya ve
AK Parti Kütahya Milletvekili Profesör Doktor İdris Bal on dokuz Şubat iki bin on iki günü düzenlediği basın toplantısında ve üç Mart iki bin on iki gününde AK Parti Kütahya Merkez İlçe Teşkilatı tarafından tanışma amaçlı toplantıda Hasan Fehmi Kinay'ı eleştiren açıklama ve konuşma yapmıştı. Bu açıklamalarsa Kütahya'nın haber sitesi Kütahya Gerçek Haber sitesinde yayınlanmıştı. Kütahya Gerçek Haber sitesinde yayınlanan habere Milletvekili Hasan Fehmi KİNAY bazı basın mensupları aracılığıyla cevap verdi. KİNAY yaptığı açıklamada hiç kimse boşuna heveslenmesin, kimse beni bir milletvekili kardeşimle kamuoyu önünde tartışmaya götüremez. Biz kardeşiz, kimse kardeşlerin arasına girmeye kalkışmasın dedi. Milletvekili KİNAY ayrıca sosyal paylaşım sitesinde bahse geçen habere yorum yaparak şunları söyledi. Kimse boşuna uğraşmasın. Ben kendi kardeşimle kamuoyu önünde tartışmaya girmem. Niye insanları üstelik bir ilin milletvekilini birbirine düşürmek istiyorsunuz? Bunda kimin ne gibi menfaati olabilir? Bu ne sefil bir yaklaşımdır. Ayrıca üzerinde çalıştığımız konular hakkında kamuoyuna bilgi vermemiz ne zamandan beri yanıltma anlamını taşıyor. Benim yaptığım açıklamalar büyük ölçüde kamuoyunun bilgilenmesi içindir. İşin başından sonuna kadar o kadar çok yazışma görüşme yapıyoruz ki birkaç önemli nokta dışında ancak sonuçlandığı zaman bilgi veriyorum dedi. Haber sitesi yöneticisi Hüseyin Gezgin de yaptığı yazılı açıklamada, haber sitesinde yaptığı haberin ve milletvekili Kinay'ın yaptığı açıklamanın değerlendirilmesini değerli site okuyucularının yapacağını ifade etti. Hüseyin Gezgin son olarak da amacının milletvekillerini birbirine düşürerek okuyucu ilgisini çekmek olmadığını, sadece haber sitesinin adından da anlaşılacağı gibi Kütahya gerçeklerini yansıtmak olduğunu söyledi. Konuyla ilgili olarak basın mensubu Hüseyin Gezgin'e destek gecikmedi. Destan T V Genel Koordinatörü Erkan Sağlam kamuoyuna bir açıklama yaptı. Erkan Sağlam yaptığı yazılı açıklamada şunları ifade etti. Bugün sosyal paylaşım sitesinde ve internet sitesinde yer alan bir habere AK Parti Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi KİNAY tarafından Kütahya Gerçek Gazetesi ve internet sitesi sahibi Hüseyin Gezgin'e sefil cümlesi kurarak basın mensubu arkadaşımızı rencide etmiştir. Bu nedenle basın mensubu arkadaşımızı desteklemek amacıyla bu açıklamayı uygun buldum. Gazeteci arkadaşımıza sizin yazınızdaki sefil cümlesi yakışmıyor. Çünkü seçilen bir milletvekilisiniz. Ağzınızdan çıkan cümleler sizi bağlar. Parti içerisindeki vekilimizle polemik yaşanması, bizlerin bu polemikte bulmamız sadece haber olması. Biz kimseyi kötüleme niyetinde veya birbirine düşürme çabası içinde kesinlikle olamayız. Sizlerin saygınlığınızı kazandıran Kütahya'da yaşayan vatandaşlar ve biz basın mensuplarıdır. Bizim dikkat çekmek istediğimiz konu sadece Kütahya'ya gelmeyen yatırımlar. Siz sayın vekilimiz üçüncü dönem vekillik yapıyorsunuz. on bir yıllık bir deneyim. Sayın Başbakanımızın deyimiyle ustalık dönemi geldi. Bu ustalığı siz sayın vekilimiz yolların haline bakın.
Kütahya halkı için, işsizliğin giderilmesi için ne yaptınız? Yatırımcı mı getirdiniz? Bize hükümetin icraatlarını anlatmayın. Kütahya için şunu yaptık deyin. Sayın Vekil, kendi içinizdeki kavgayı haber niteliği taşıdığı için arkadaşımız sefil olmaz. Lütfen bu kelimeler size yakışmıyor. Ankara'da Sağlık Bakanlığı'nda kendi aranızda kavgalar yapıyorsunuz. Örnek, bu kavga hastane Hacı Azizlere mi, Parmakören'e mi yapılsın da Kütahya'nın yerleşimi açık yere yapılsın demiyorsunuz. Kavganızı bizler kamuoyuna paylaşıyoruz. Niye halka sormuyorsunuz? Bunda bir çıkar meselelerim var. Bizler Kütahya'da bir değeri temsil ediyoruz. Biz gazeteci ve televizyoncuyuz. Bizler menfaat ve çıkar meselesi için uğraş içerisinde değiliz. Kütahya çıkarı için yaparız. Biz kişileştirmeyiz. Biz Kütahya'da kamu yararına iş yaparız. Yaklaşık iki yüz elli bin Kütahyalı'nın vebalini taşıyan vekilimiz olarak Kütahya'nın durumu belli. on bir senede Kütahya'da ne oldu? Biz mücadele eden kalemlere ve emeğe saygı duyulmasını isteriz. Sefil dediğiniz arkadaşımız Kütahya'da on beş yıllık bir deneyim ve Başbakanlık sarı basın kartı sahibi Sayın Vekilim. Bizler yanlış yapıldığında eleştirir, doğru yapıldığında alkışlamasını da biliriz. Biz Kütahya'da kamuoyu adına çalışıyoruz. Alınganlığı bırakın. Biz size aynanız olmaya çalışıyoruz. Bizimle ilgili ne görüyorsanız kendinizi görüyorsunuz demektir. İyi bakarsanız doğrularınızı ve eksiklerinizi görürsünüz. Saygılarımla, her şey Kütahya için. Erkan Sağlam, Destan T V Genel Koordinatörü.